Iğdır'la olan dostluğumuz pekişti. Güzel bir maç. Onları iyi bir şekilde ağırladık. Çünkü gerçekten ben Cantürk Alagöz'ü çok seviyorum. Çok iyi bir insan. Bu devlete, millete çok önemli. Kendisi de milletvekilimiz zaten. Çok güzel ağırladık. Dostluk adına çok güzel şeyler oldu. O açıdan çok mutluyuz. Olayın teknik olayına gelince Iğdır Spor bu ligin, bizim olduğumuz grubun net şampiyonluk adayı. Çok büyük para harcadılar. Çok iyi takım kurdular. Çok çok iyi bir takım. Yani bana göre grubun en iyi takımı. Bu sadece bu maçtan değil, benden daha önce yapılan röportajlarda da söyledim. Grubun en iyi takımı Iğdır Spor. İlk önce geriye düştük. Geriye düştükten sonra biz galibiyete ulaştık. Ondan sonra son dakikalarda yediğimiz bir golden 2-2 bitti maç. 2-2'lik skordan tabii ki üzgün oluyorsunuz. Çünkü 2-1 galip bitirseydik bizim için önemliydi. Ama Soma'nın mağlubiyetiyle biz de şu anda playoff hattının içerisindeyiz. Playoff hattının da dışına çıkmak istemiyoruz artık. Bu yılki takım, her zaman söyledim ben, bu yılki takımı daha genç, daha dinamik, daha iyi bir takım kurduk. Geçen senekine göre daha çok koşan bir takım. Bunun da faydalarını alıyoruz, alacağız da. Burada en önemli şey İskenderun Spor halkının, İskenderun halkının İskenderun Spor'a ne kadar destek verdiği. Artık yani bu şeyi tek başıma benim götürmem mümkün değil. Önemli olan bu saatten sonra İskenderun halkının ne kadar buraya destekleyeceği, İskenderun halkı ne kadar sponsorluk yapacak, ne yapacak. Ondan sonra bu İskenderun Spor bir yerlere gelmesi lazım. 3 seneden beri ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yine bu sene yarışmacı bir takım ortaya çıkarttık. Bütün dezavantajlarımıza rağmen İstanbul'da çünkü çok büyük zorluklar çektik bu sene. Şimdi kendi şehrimizdeyiz. 4 kez de stadın açılmasını bekliyoruz. Stad açıldıktan sonra hem bizim orada seyirci baskımız olacak, hem oradan bize gelir gelecek, hem de bu kadar yorulmayacağız. Oraya git, buraya git diye. İnşallah Ocak ayında kendi stadımızda oynarız. Takımın gidişatı iyi. Takım iyi. Bu grubun iyi takımlarından bir tanesi. Tabii ki ama dev bütçeli 3 tane takım var. 3-4 tane takım var. Onlarla uğraşmamız zor olacak ama biz elimizden gelen en iyisini yapacağız. Devre arasında da birkaç transfer yapıp bu takımı en iyi gelmesi gereken en iyi yere getireceğiz. Taraftarlarımızın hiçbir zaman boynunu bükmeyeceğiz. Ama dediğimiz gibi bizim desteğe ihtiyacımız var. Çok, çok ciddi desteklere ihtiyacımız var. Bunu söylüyorum. Bu da bizim için çok önemli.